Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere güzel bir karikatür yapma ya da storyboard oluşturma uygulamasını tanıtmak istiyorum. Daha önceki videolarımızda online olarak kullanabileceğiniz masaüstü yayıncılıklarından bir tanesi olan Pixton'dan bahsetmiştik. Pixton telefonlarda kullanım için uygun değildi. Bugünkü uygulamamız ise telefonlarda hem iOS hem de Android'lerde kullanabileceğiniz bir uygulama olacak. Bu uygulama Cartoon Comic Strip. Tabii masaüstü yayıncılıklarda ya da online olarak kullanabileceğiniz programlara nazaran birazcık daha kısıtlı özelliklere sahip. Yine de farklı uygulamaları telefonlarınızda oluşturmak istiyorsanız, hızlı bir şekilde oluşturmak ve çok detay istemiyorsanız bu uygulama sizler için olabilir. Bunun için öncelikle App Store'umuzdan, benim şu an elimdeki işletim sistemli telefonum iOS. O yüzden ben App Store'dan indireceğim. Ama siz aynı şekilde Google Store'larınızdan, Google Play'lerinizden de indirebilirsiniz. App Store'umuza girip yukarıdaki Cartoon Comic Strip yazısını yazmanız yeterli olacaktır. Arama yaptığınızda çıkan birinci değil, ikinci uygulama bizim indireceğimiz uygulama olacak. Bu uygulamada farklı özelliklere sahip storyboardlar ya da karikatürler oluşturabiliriz. Hemen size Google Play'deki uygulamasını da göstereyim. Google Play'e girdiğinizde yukarıya Cartoon Strip yazdığınızda birinci epeyce bir özellik çıkıyor aslında ama onlar arasından şöyle geldiğimizde şuradaki çizgi roman çizgi diye başlayan G Smart World'ün oluş geliştirdiği uygulama. Bu uygulamayı indirip kurabilirsiniz. Aslında adımlarımız hem iOS için hem de Android için aynı. Hemen çıkıyorum. Öncelikle tabii ki bu uygulama için yan tarafında indir butonu olacak. İndir butonundan indirip kurmanız gerekiyor. İndirip kurduktan sonra masa üstündeki görüntünüz burada görüldüğü üzere. Hemen uygulamayı açıyorum. Şöyle hemen geri gideyim ben. İlk karşınıza gelecek olan sayfa bu olacak. Bu sayfada yapabileceğiniz birçok özellik var. Uygulamanın en güzel kısımlarından bir tanesi ücretsiz olması. Ücretsiz olması, bununla birlikte farklı paylaşım seçeneklerine de izin vermesi. Biliyorsunuz ki biz bu tür programları, uygulamaları çok seviyoruz. Bununla birlikte bu uygulama herhangi bir kullanıcı adı, şifre, kayıt işlemleri istemiyor. Bu da diğer güzel özelliklerinden ve bize hız katan özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca bütün çalışmalarınızı kendi depolama alanında da depoluyor. Bunlardan da birazdan bahsedeceğim. Basit anlamda bir karikatür oluşturabilmek için tabii öncelikle bunun teorik altyapısını, metodolojisini, anlamını bilmeniz gerekiyor.
Bunu daha önceki videolarımızda nasıl oluşturacağız, eğitimde nasıl kullanacağız bulabilirsiniz. Burada yalnızca teknik altyapısını aslında aktarmaya çalışacağım sizlere. Bir karikatür oluşturmak için daha önceden bir senaryo yazdınız. Bu senaryoya bağlı olarak da karikatürümüzün görsel şemasını hazırlamak istiyorsunuz. Bu uygulamanın güzel kısımlarından bir tanesi hazır size temalar sunması. Tabii bu temaları kullanmak zorunda değilsiniz. İlk temamız single comic dediğiniz tek kişilik temalar. Bununla birlikte bu temaları kullanmak istemezseniz hemen birazcık aşağıda multi-page comic dediğimiz, yani birden fazla sayfadan oluşan, birden fazla aşamadan oluşan ve sizler için hazır gelen temalar yer alıyor. Yine bu temaları da eğer sizler için uygunsa kullanabilirsiniz. Ama ben bunların hiçbir tanesi benim için uygun değil. Ben yeni bir tema oluşturmak ve kendi kafamdakini yapmak istiyorum derseniz Custom Comic dediğimiz aşağıdaki kısmı kullanmanız gerekiyor. Bu kısımda size kaça kaçlık bir storyboard ya da karikatür oluşturmak istiyorsanız onun aslında frame dediğimiz ana çerçevesini veriyor. Örneğin ben şurada dört taneden oluşan bir karikatür oluşturmak istiyorum. O zaman hemen şuradaki çerçeveyi seçiyorum. Nasıl başlayacağım ve nasıl gideceğinden bahsediyor. Hemen sol taraftan başlıyor. Soldan sağa geçiyor. Sonra yeniden aşağı soldan başlayıp sağa geçiyor. Bu benim için uygun dedim. O zaman hadi oluşturmaya başlayalım. İlk önce birinci çerçevemizde dolduralım. Birinci çerçevemizin üzerine bir kere tıklıyorum. Burası benim değişiklik alanım. Tabii bu uygulamada da ara ara reklamlar göreceksiniz. Çok normal. Sonuçta bize ücretsiz bir uygulama sunuyor. Bu ücretsiz uygulamadan dolayı da arada reklamlar, altta gördüğünüz gibi ya da birden reklam da çıkabiliyor. Bunları sık sık göreceksiniz ama bunlar sizin uygulama yapmanızı, uygulama oluşturmanızı engellemiyor açıkçası. Şimdi öncelikle bir tane karakterim var. Karakter değişikliğinden önce ben arka planımı bir ayarlayayım. Arka planı ayarlamak için sol üstte yer alan background yazısı var. Orada bir tane de ikon var. O ikonun hemen üstüne tıklıyorum. Üstüne tıkladığınızda aşağıda gördüğünüz gibi şöyle sürüklüyorum. Farklı arka planlar yer alıyor. Tabii masaüstü uygulamaları gibi ya da online programcılık kadar işte browserlarda, tarayıcılarda kullanacağınız çok seçenek sunmuyor bize. Ama bu seçeneklerden istediğinize tıklayarak kullanabilirsiniz. Bu da bu tarz mobil uygulamaların dezavantajları arasındadır. Diyelim ki şu benim için uygun. Şimdi ne yapacağım? Şimdi karakterimi seçeceğim.
Karakter için ise yukarıdaki karakter kısmında hemen resmin üzerine değil de resmin biraz üst, üst kısmına tıklıyorum. Bu önemli çünkü ben ilk bu uygulamayı kullanırken özellikle karakter yazısının üzerine tıklayıp geçmesini bekledim. Hatta bir ara kullanmaktan vazgeçme aşamasına geldim. Neden açılmıyor, neden ağır diye. Sonradan fark ettim ki karakter yazan yazı ve resmin üstüne değil, hemen o ikisinin de üstüne ekranda da gördüğünüz yere tıklamanız gerekiyor. Şimdi burada farklı tipte gördüğünüz gibi karakterler yer alıyor. Ne tarz bir uygulama yapmak istiyorsanız o uygulamaya bağlı olarak karakterinizi daha önceden kafanızda belirlemiş olmanız gerekli. Örneğin ben ilk karakterimi seçeyim. Şöyle zaten ekranda bir tane karakter vardı. Birazdan o karakteri nasıl kaldıracağınızdan da bahsedeceğim. İlk karakterim örneğin bir öğretmen karakteri. Tabii bu öğretmen karakterini tıkladığınızda hemen üst kısımda da duygu durumlarını gösteren farklı özellikler çıkıyor. İsterseniz bu özelliklerden de hangi duygu durumundaki öğretmeni anlatmak istiyorsanız ya da hangi duygu durumundaki karakteri kullanmak istiyorsanız onlardan bir tane seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birden fazla tıklama yaptığım için bir sürü karakter şu an benim ekranımda. Bunları nasıl kaldıracağım? Şu karakteri tıkladığınızda sağında solunda etrafında çeşitli gördüğünüz gibi işaretler belirledi. Hemen bunun sol alt köşesinde bir X işareti var. O X işaretine tıklayarak karakterleri silebilirsiniz. Şimdi ben bir background kısmına geri gelip şöyle düz bir background seçeceğim ki bunu daha rahat bir şekilde görüntüleyebilin. Gördüğünüz gibi karakterimin üzerindeyim. Karakterimin üzerinde solda bir X işareti var. Bununla birlikte sol üst kısımda, bu sol alttaydı, sol üst kısımda karakteri ters çeviriyor. Yani sağ ise sol tarafa, solsa flip flop dediğimiz sağ tarafa çeviriyor. Bununla birlikte hemen sağ üst kısımda karakteri büyütüp küçültebileceğiniz bir tane ok işareti var. Sağ kısmın en altında ise karakteri döndürebileceğiniz bir işaretleme yapılmış. Yine karakterin şu yan taraflarında çıkan baloncuklardan yukarıya ve aşağıya doğru küçültüp de büyütebilirsiniz. Bu karakterimi kapattım. Bir tane karakterim vardı. Bu zaten ekrana otomatik olarak gelmişti. Yine bunu da soldaki X işaretinden, çarpı işaretinden kaldırıyorum. Karakter diyorum yeniden. Karakterlerimden örneğin şöyle mutlu bir karakter seçeyim. Bu mutlu karakterin eli benim baloncuğumun üzerine geldiği için şöyle bir flip flop yapayım ve karakterimin şöyle yerleştireyim. Karakterimi yerleştirdim.
Üçüncü adımda yapacağım şey ne? Üçüncü adımda baloncuğu değiştirebilirsiniz. Baloncuğu hemen karakterin, bu arada karakter, çok farklı çeşit karakterler var. Ne tarz karakter e, kullanacağınıza tabii ve duygu durumu kullanacağınıza yaptığınız storyboard'unuz ya da karikatürünüzün konusu belirleyecektir. Şimdi call out kısmını hemen bir üst kısmına tıklıyorum ve baloncukların çıkmasını sağlıyorum. Yine burada da farklı tipte baloncuklar sunuyor size. Şöyle hatta göstereyim. Bazıları sağda solda. Bunları değiştiremiyoruz maalesef ki. Bazılarını direkt sağa alabiliyorsunuz. Sağ tarafta yer alabiliyor. Artık ne tarafta kullanmak istiyorsanız. Baloncuğun üzerine yazı yazabilmek için ise yine hemen yukarıda text, add text diye bir kısım var. Buraya tıklayıp direkt yazınızı yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi baloncuğumun üzerine yazı yazıldı. Diyelim ki bu karikatürün birinci sayfasını tamamladınız. Ne yapacağım? Hemen call out, biraz önce baloncuk eklediğimiz yerin yan tarafında save seçeneği var. Save seçeneğini kullanarak birincisini tamamlamış olduk. Yeniden bir göstereyim. İkincisine geliyorum. İkincisine tıkladım. Yeniden geri döneyim bakın. İkinci çık tıkladım. Diyelim ki ikincisinde de farklı bir karakter alacağım ve farklı bir arka plan kullanacağım. Karakter kısmına geleyim. Karakter kısmından mesela farklı bir karakterle konuşuyor olsun. Öncelikle tabii ekrandaki karakterimi siliyorum. Akabinde farklı bir karakterle konuşuyor olsun. Şöyle. Bu karakter için baloncuğumu sol köşeye yerleştirmek, karakterimi de şöyle sağa yerleştirmek istiyorum. Yine baloncuğun üzerinde yazılar yazabilmek için şuradaki add kısmına basıyorum. Konuşma balonu yazıyorum. Siz buraya artık ne ekleyeceksiniz ve klavyemde yer alan Done ya da Tamam tuşuna tıklıyorum. Karakterimle ilgili yine değişiklikleri karakterin üzerine tıkladığınızda sağ ve solunda alt ve üst köşelerde çıkan e, işaretlerden, özelliklerden yapabilirsiniz. Bunu da tamamladıktan sonra yine Save tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Bunu bu şekilde devam ettirebilirsiniz. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Diyelim ki karikatürünüzü bitirdiniz ve artık paylaşmak ya da kaydetmek istiyorsunuz. Bu durumda hemen yukarıdaki Done işaretine tıklayarak karikatürümün bitirildiğini belirtiyorum. Done işaretine bastığınız anda altta zaten bazı paylaşım seçenekleri geliyor. Bunlardan Save seçeneğini kullandığınızda otomatik olarak bu karikatürünüz sizin depolama alanınıza, yani bu uygulamadaki depolama alanınıza kaydediliyor. OK diyorum. Depolama alanıma kaydetti. Yine daha sonra kullanabilirim, paylaşabilirim, güncelleyebilirim.
Share seçeneği, ortadaki seçenek, Share seçeneğinde artık paylaşma gerçekleştirebilirim. İsterseniz mail gönderebiliyorsunuz, sosyal medyada paylaşabiliyorsunuz, WhatsApp'ta paylaşabiliyorsunuz. Bütün bunlara da izin veriyor aslında. Hemen ben Share seçeneğini seçiyorum. Gördüğünüz gibi şu AirDrop'la eğer iOS kullanıyorsanız paylaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Mesela hemen şöyle bir mail göstereyim. Bakın mail atıyor direkt bu şekilde. Vazgeç diyorum. Geri döndüm. Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook buralardan paylaşabilirsiniz hangi uygulamaları kullanıyorsanız. Bununla birlikte hemen birazcık daha yukarıya geldim. Bir kaydetme işlemi gerçekleştirebilirim. Mesela Save Image diyerek bunu kendi klasörünüze ya da fotoğraflarınızın içine kayıt edebilirsiniz. Ben şimdi Save Image dedim, fotoğraflarıma kaydedilsin diye. Galerim, gördüğünüz galerimde şurada kayıtlı bir durumda. Artık galerimin içerisinden de hem depolayabilirim hem farklı ortamlara gönderebilirim. Share seçeneğini buradan seçmek istemiyor. Ben fotoğraflarımı kaydedip oradan göndereyim istiyorsanız da bu seçeneği seçebilirsiniz. Hemen uygulamaya geri geliyorum. Daha sonra Share'in hemen yanında Home işareti var. Ana sayfayı sizi yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi aslında bu kadar kolay. Bununla birlikte eğer isterseniz bakın şu sağ üstteki My Work kısmından daha önce yapmış olduğunuz uygulamaları, çalışmaları görüntüleyebilirsiniz. Benim daha önce yapmış olduğum çalışma en alttaki kısımdı. Bunu yine sizin için Del ya da Share seçeneğiyle birlikte veriyor. Diyelim ki şunu, şu diğerine tıklayayım. Beğenmediniz, Del dedim ve çalışmalarınızdan çıkardı. Ya da yine bir tanesini başka biriyle paylaşmak istiyorsunuz. Share dedim. Yine gördüğünüz gibi aynı kısma geri geldi ve paylaşmanıza izin veriyor. Buradan hemen çıkıyorum. Yukarıda hazır teamleri de kullanabilirsiniz. Hemen onlardan da bahsedeyim. Aynı özellikler. Örneğin birinciyi değil ikinciyi kullanmak istiyorum. Tıkladım. Hemen ne yapıyorduk? Öncelikle hangisini düzenlemek istiyorsak ona tıklıyorduk. Ben birinciyi düzenlemek istiyorum. Birinciye tıkladım. Tabi burada hazır olarak verdiği için yapabileceğiniz şey şuradaki Tap Here kısmına basarak yalnızca yazıyı değiştirmek olacak. Yazıyı değiştirdim, geri döndüm. Bakın yazım değişti. Geri kalan özellikleri değiştiremiyoruz. Çünkü bunlar hazır temalar. Eğer hazır tema kullanmak istemiyorsanız, buradaki değişiklikleri yapmak istiyorsanız biraz önceki gibi öncelikle frame dediğimiz çerçeveyi seçip onun üzerinde en baştan çalışmalarınızı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Üzerine tıklıyorum. Sadece yazımı yazıyorum. Otomatik olarak baloncuğum değişiyor ve geri dönüyorum. Bunu da mesela tamamladık diyelim. Sağ üstteki Done seçeneğine tıklıyorum. Ve aynısı burada da geliyor bakın. Yine yan tarafta Home diyerek ana sayfama geri dönüyorum. My Work kısmına geri döneyim. Gördüğünüz gibi en son yaptığım çalışmada en alta eklenmiş durumda.
Uygulama arkadaşlar oldukça basit. Tabii bize çok şey vaat etmiyor. Bir Pixton kadar her şeyi düzenlememize izin vermiyor. Ama bir mobil cihazlarda şu ana kadar benim araştırdığım, kullandığım uygulamalar arasında hem iOS hem de Android işletim sistemini destekleyen ve rahatlıkla ve hızlı bir şekilde storyboard ya da karikatür yapmanıza olanak veren güzel uygulamalardan, basit uygulamalardan bir tanesi. Saniyeler içerisinde siz ya da öğrencileriniz aynı şekilde kendi çalışmalarını yaparak paylaşımlarda bulunabilirler. O yüzden kullanmanızı öneririm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.